Dünya genelinde koronavirüs vaka sayısı 42 milyonu geçti. Virüs hayatın her alanını şekillendirirken ekonomileri olumsuz etkilemeye devam edecek gibi görünüyor. Otomotiv sektörü dünya genelinde duraklama dönemine girerken arz talep dengesinin bozulması ülkemizdeki ikinci el araç fiyatlarını 0 kilometre araç fiyatlarının üzerine çıkardı. Pandemi nedeniyle özel araca olan ihtiyacın artması ve piyasada sıfır araç bulunamaması, fiyatlara hemen her gün zam gelmesiyle neticelenen içinden çıkılması zor bir duruma sürüklemektedir. Artık insanlar altın ve dövize yatırım yapmanın yanında ikinci el araca yatırım yapıyorlar. Kilometresi sürekli artan ve yaşlanan araçların fiyatlarının da artması dengeleri alt üst etmiş durumdadır. Geçtiğimiz yıl 60-80 bin TL aralığında satılan sıfır otomobiller bu sene 120 ila 160 bin TL'ye çıkmıştır. Piyasadaki araç sıkıntısı yüzünden ikinci el araçlar da alsatçı ve galericiler eliyle sıfır fiyatının üzerine çıkarılmış vaziyettedir. Son ÖTV zammı da bu artışlara ek genel araç fiyatlarını %10-15 civarında yukarıya çıkarmıştır. İkinci el araç fiyatlarını artıran gelişmeler böyleyken piyasaya devletin müdahale etmesi gerektiği gerçeği karşımıza çıkıyor. Fiyatların düşmesini bekleyen vatandaşlar için devlet müdahalesi gelmezse tek çare 0 kilometre araçların üretiminin eski seyrinden daha fazla olacağı günleri beklemektir. Bu da en az 3-5 yıl gibi bir süre ifade ediyor. Tüm bunların yanında zihinlere gelen bir soruyu dillendirelim. Artan et fiyatlarına karşı nasıl ithalat ve canlı hayvan ithalatı yapıldıysa ikinci el araç fiyatlarını düşürmek için de neden araç ithalatı yapılmasın? Gerekli çalışma yapılarak bu konu üzerinde çalışılabilir. Ancak mevcut durumda olması çok zor. Örnek vermek gerekirse, diyelim Almanya'dan Türkiye'ye araç getirmek istiyorsunuz. Aracınızı Türkiye'de gümrüğe soktuktan sonra orada aracın ÖTV ve KDV'sini ödüyorsunuz. 2020 yılı itibariyle 1600 silindir hacmine kadar vergisiz satışı 70 bin ila 120 bin TL arası araçlarda %50, 120 bin TL üzeri olan araçlarda %60 ÖTV vergisi ödemeniz gerekiyor. ÖTV dışında bir de bütün fiyat hesaplamaları yapıldıktan sonra ortaya çıkan fiyat üzerinden KDV ödüyorsunuz. Hesaplamanın yüksek çıkacağı aşikar. Böyle bir uygulamanın yapılabilmesi için öncelikle bu uygulamanın güncellenmesi gerekiyor. Diyelim ÖTV'yi makul bir fiyata indirdiler. Bir sürü araç getirdiler. Karşımıza başka bir sorun çıkıyor. Ülkemizdeki ikinci el piyasası sıfır araç fiyatlarına endeksli olduğu için mevcut sıfır araçların fiyatları bu şekilde devam ettiği sürece dışarıdan da araç getirilse istenilen seviyelere inmesi zor görünüyor. Pandeminin bitişi ve üretimin artması neticesinde böyle bir hamle ikinci el fiyatlarını düşürebilir. İthal araç getirilerek devlet kontrolünde kurulacak veya teşvik edilecek firmalar aracılığıyla da piyasanın nabzı indirilmeye çalışılabilir.
Bir diğer önemli husussa yaşı yüksek olan araçların halen piyasada yer almasıdır. Hurda teşviğinin düzenli olarak devam ettirilmesi de yerinde olacaktır. Araç yaş ortalaması yüksek bir ülke olmamız bu teşviği gerekli kılıyor. Önlem alınmazsa araç çöplüğü kavramı hayatımıza girebilir. Park yeri sorunları da işin tuzu biberi konumunda. Ülkemizin en önemli sorunlarından biri ise herkesin malını çok değerli zannetmesidir. Araç fiyatlarını belirleyebilecek bir kurumun olmayışı, ilan sitelerine hakim olan alsatçılar ve galericilerin istedikleri arabayı istedikleri fiyata satışa çıkarmalarını sağlıyor. Bu sitelere gören vatandaşlar da ister istemez buradaki fiyatlara göre kendi araçlarını değerliyorlar. Sıfırı 114.000 TL olan Egea'nın boş paketi ilan sitelerinde 130 ila 150.000 TL arasında satışa çıkarılmış durumdadır. Bayi fiyatı 216.000 TL olan sıfır Corsa'nın dolu paketinin fiyatı ise yine ilan sitelerinde 300.000'e dayanmış durumdadır. Ticaret Bakanlığı tarafından getirilen araç yetki belgesi zorunluluğu piyasanın kayıt dışılığına çözüm bulma amacıyla çıkarıldı. Bu engeli aşmak alsatçılar için oldukça kolay. Herkesin eşi, çocuğu, annesi, babası, dedesi, ninesi üzerinden bu işleri yürütebileceği açıktır. Her şeyi devletten beklemek maalesef bizim kendi çıkarlarımız uğruna tıkadığımız bir sistemin sonucudur. Bu konuda vatandaşlar olarak fırsatçılık anlayışından kurtulmadıkça gelen her çözüm geçici olacaktır. Yerli otomobil fikrini ne kadar desteklesem de şu an piyasanın bir çözüme ihtiyacı var ve bu çözüm maliyeti düşük ithal araç yapılarak çözülebilir. İthalatı kesinlikle desteklemiyorum. Ancak otomobil fiyatlarının dengelenmemesi artan fiyatlarla kalmayıp ekonomimizi etkileyecek sorunlara yol açabilir. İthal araç yapılır mı, yapılmaz mı zamanla göreceğiz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.